Anadolu'nun Lezzetleri.
İsmim Adile Tuncer. Gece yetmişte geldim buraya. Otu dahi pişirsek bizim orada yemeğimiz çok lezzetli olur. Otu koyduğum zaman içine soğan, bulgur. Biz doğanın yemeklerinde ağaçlarda menevşişleri olur. Ispanak olur. Ya şimdi tabii hormonlu ama şimdi köylerde de bazı bahçelerde kendimiz yetiştirdiğimiz için bazı bir şeyleri hormonsuz olduğu için, keçi gübresinden mal gübresinden olduğu için onun için hani her şey bir lezzet veriyor. Ama git pazardan en iyisini almaya çalıştığın zaman o görüntüsü güzel oluyor ama tadı güzel olmuyor. Yiyenlere afiyet olsun diyebilirim.
Anadolu'nun Lezzetleri.